Merhaba arkadaşlar, Emine'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şal modeli çalışacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde ben böyle örneğini çıkarmıştım. Şimdi sizlerle bu güzel şal modelini çalışacağız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zili aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek şalımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, başlangıçta ben 6 tane zincir çektim. Şimdi ilk yapmış olduğum zincirimi sık iğne ile birleştirdim. Bu şekilde 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başına doladım. Bu yuvanın içine trabzan yapıyorum. Zincirimi de sayıyorum. 2 tane oldu. 3 tane trabzan yaptım yan yana. Burada 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içine tekrardan trabzan yapıyorum. 3 tane yan yana trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Daha sonra 3 zincir çekiyorum. Buraya aynı yuvanın içine tekrardan 3 tane trabzan daha yapıyorum. Bakın bu şekilde. Daha sonra 3 zincir çekiyorum. 4 çekelim arkadaşlar. 4 tane zincir çektim. Tığımın başına doladım. Buraya batıyorum bu yuvanın içine. Buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Çok yavaş anlatıyorum bu arada. Eğer ki videolarım size hızlı geliyorsa sağ üst köşede ayarlar bölümünde videoyu yavaşlatabilirsiniz arkadaşlar. Bakın 3 tane zincir çektim. 3 trabzan, 3 zincir, tekrardan 3 tane trabzan aynı yuvanın içine. Bu şekilde. Burası bizim bu köşeler olacak arkadaşlar. Daha sonra buraya bir zincir çektim. Buraya bir tane örümcek yapıyorum. Bu şekilde. Bakın örümcek yaptım. Başına doladım. Buraya batıyorum. Bu köşedeki yuvanın içine batıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içine 3 tane daha trabzan yapıyorum. İlmeğim kaçtı. Burayı tekrardan yapalım. 3 zincir çektim. Aynı yuvanın içine battım. 3 tane trabzan.
Daha sonra çevirdim. 3 zincir çekiyorum. Ya da 4 çekelim, burası kasmasın. Aynı yuvanın içine 3 tane trabzan. Bakın 3 zincir, aynı yuvanın içine tekrardan 3 trabzan. Daha sonra bir tane zincir çektim. Bakın arkadaşlar. 1, 2, 3. trabzana sık iğne ile batıyorum. Daha sonra bakın bu örümceğin iki telini aldım. Buraya 4 tane dolduruyorum. 2, 3, 4. 4 tane zincir çekiyorum. Aynı zincirin içine tekrardan bu battığımla birlikte 4 tane zincir çektim, battım ya. Onunla birlikte tekrardan 4 tane sık iğne yapıyorum. Sonra bu ilk trabzanın tepesine sık iğne batıyorum. Bir zincir çektim. Buraya su taşımı yapıyorum. 3 zincir çektim. Modelimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. İki sırada kendini gösteriyor. Kenardaki su taşımı yapıyorum. Geri döndüm. 4 zincir çektim. Buraya aynı yuvanın içine 3 tane trabzan, 3 zincir, aynı yuvanın içine 3 tane trabzan. Evet arkadaşlar, az önce dediğim gibi buralar kenar olacak. Şimdi bir tane zincir çektim. Buraya bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım. Buradaki yuvanın içine batıyorum. Bakın, tekrardan örümcek yapıyorum. Tığımın başına doladım. Bu köşedeki su taşımı yapıyorum. 3 zincir çektim. Aynı yuvanın içine 3 tane trabzan. İpim şal ipi arkadaşlar. Alize'nin serisinden 4 tane zincir çektim. Geri döndüm. Aynı yuvanın içine 3 tane trabzan.
Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Bazı arkadaşlarımız bunu ücretli zannediyorlar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi bu su taşımı yaptım. Kenardaki bir zincir çektim. Bakın arkadaşlar. 1, 2, 1, 2, 3. trabzana sık iğne ile geçtim. Bakın bu örümceğimin iki telini alıyorum. Buraya 4 tane sık iğne yapıyorum. 4 zincir çektim. Aynı yuvanın içine batıyorum. Bu battığımla birlikte 4 tane sayıyorum. 2, 3, 4. Daha sonra bakın arkadaşlar bu yuva değil. 4 tane zincir çekmiştik ya bu aşağıda. O değil. Örümceklerimizi tuttuğumuz sık iğne bakın. Buraya battım. Sık iğne ile geçtim. Tekrardan iki telini alıyorum. Buraya 4 tane sık iğne yapıyorum. 4 zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içine 4 tane sık iğne. 2, 3, 4. Daha sonra bakın arkadaşlar ilk trabzanıma sık iğne ile battım. Bir zincir çektim. İlmeğimi doladım. Su taşımı yapıyorum. Buralar hiç değişmiyor. 3 zincir çektim. Aynı yuvanın içine 3 tane trabzan. 4 zincir çektim. Geri döndüm. Yuvanın içine üçlü trabzan. Ara sıra aksilikler oluyor. Tığımdan çıkıyor ipliği. 3 tane trabzanımı da yaptım. Şimdi bir zincir çektim. Bir zincirimi çektim. Buraya örümcek yapıyorum. Bu örümceğimi buradaki yuvama battım sık iğne ile. Tekrardan bir zincir çektim. Buraya örümceğimi yaptım. Bu yuvanın içine batıyorum sık iğne ile. Bir zincir çektim. Tekrardan örümcek.
Daha sonra başını doladım. Buradaki yuvamın içine battım. Burayı yapalım arkadaşlar. Görüşelim. Evet arkadaşlar, kenardaki su taşımı yaptım. Bir zincir çektim. Bu arada modelimizi bu şekilde sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. sıramdayım. Şimdi bir zincirimi çektim. 1, 2, 3. trabzana battım. Daha sonra buradaki örümceğimin iki telini alıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. 4 tane sık iğne yapıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içine 4 tane sık iğne. 2, 3, 4. Bakın arkadaşlar, bu yuvanın içine değil, buradaki örümcekleri tutturduğum sık iğnenin içine battım. Bu şekilde. Daha sonra diğer örümceğime geçtim. İki telini alıyorum. 2, 3, 4. 4 zincir çektim. Aynı yuvanın içine 1, 2, 3, 4. Bakın bu örümceğimizi tutturduğumuz yere sabitledim. Daha sonra iki telini alıyorum. Diğer örümceğime geçtim. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yerin içine 1, 2, 3, 4 sık iğne. Daha sonra ilk trabzanıma sık iğne ile battım. Bir zincir çektim. Başına doladım. Buradaki su taşımı yapıyorum. Burayı da yapalım arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. Burayı da yapalım. Görüşelim. Evet arkadaşlar, kenardaki su taşımı yaptım. Bakın. Daha sonra bir zincir çektim. Üçüncü trabzanıma 1, 2, 3. trabzanıma sık iğne ile battım. Pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir zincir çektim. Modelimin kaçıncı sırasındayım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir zincirimi çektim. Su taşımı yaptım. Bir zincir. Buradaki örümceğimi yapıyorum. Buraya geçiş yapıyorum. Bakın arkadaşlar, aşağıda 3 tane sık iğnem vardı. Şimdi 4 tane olacak. Bir zincir çektim. Örümcek. Buradaki yuvaya batıyorum. Bir zincir. Örümcek. Yuvanın içine batıyorum. Bir zincir. Örümcek. Bu sırayı da birlikte yapalım arkadaşlar. Başına doladım. Buraya batıyorum. Modelimiz hep aynı, hep aynı. Değişiklik yok. Kenardaki su taşımı yapıyorum. Burayı hızlı geçeceğim.
3 zincir, 4 zincir, su taşını yapıyorum. Bir sırada örümcek yapıyoruz. Diğer iki sırada sık iğnemizi yapıyoruz. Yani iki sırada meydana geliyor modelimiz. Ve çok çabuk ilerliyor. Ben modelimi devam ettirmeyi düşünüyorum. Şimdi bir zincir çektim arkadaşlar. 3. 1, 2, 3. trabzanıma sık iğne ile geçtim. Buradaki iki telini alıyorum. 4 tane sık iğne. 2, 3, 4. 4 zincir. Aynı yuvanın içine 1, 4 tane zincir çekiyorum ya. Aşağı iniyorum. Onu da sayıyorum. 2, 3, 4. Çok güzel şal olacak bu. Gelin şallarında kullanabilirsiniz bence. 2, 3, 4 tane sık iğne, 4 zincir, aynı yuvanın içine 4 tane sık iğne, 4 tane zincir, aynı yuvanın içine battığımla bakın zincirle battım, onu da sayıyorum. 2, 3, 4. Daha sonra az önce örümcekle tutturmuştuk ya, o sık iğneye sabitliyorum. Daha sonra buraya geçiş yapıyorum. 2 telini alıyorum. 2, 3, 4. 4 zincir, 4 tane sık iğne. 2, 3, 4. Daha sonra buradakini, buradaki zincirin içine değil de örümcekle tutturduğumuz sık iğnenin içine sabitledim. Daha sonra bu iki telini alıyorum. 4 tane sık iğne, 4 tane zincir, 2, 3, 4. Aksilikler. Evet arkadaşlar, 4 tane sık iğnemi de yaptım. İlk baştaki trabzanıma sabitledim. Bir zincir çektim ve buraya su taşı yapıyorum. Evet arkadaşlar, bunu da yapalım. 3 zincir aynı yuvanın içine trabzan.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zili aktif hale getirmeyi unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız da beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.